Alo. Mehmet, ne yapıyorsun? İyi, ne yapayım? Evet, çekimler yapıyorum. Aynen, her zamanki gibi. Sen ne yaptın ya? Görüşemedik. Ne yaptın sonuçlar? Vallahi mı? Gerçekten. Süper ya. Vallahi çok sevindim. Tabii oğlum. Çalıştın yani sonuçta. Ya tamam, bizim de etkimiz, tamam katkımız oldu orada ama sen de hani sağlam çalıştın. Helal olsun sana ya. Ha? Şeydeyim. Hangi KPSS kanalındayım? İşte hangi KPSS kanalındayım oğlum? Oğlum işte hangi KPSS kanalındayım? La hangi KPSS kanalındayım diyorum. La hangi KPSS kanalındayım diyorum. Allah'ım, Konya yolundayım oğlum. Konya yolundayım, gel. Oğlum sen bana demiyor musun hangi KPSS kanalındasın hocam demedin mi? Evet, ben de bunu sana cevap olarak söylüyorum bak. Hangi KPSS kanalındayım? Ha, bu da böyle bir isim oğlum. Beğenemedin mi? Adamı hasta etme. Tamam. Neyse ben çekimlere gireceğim. Çok sevindim ama bunu bir ara kutlayalım, tamam mı? Görüşürüz. Hadi. Kendine iyi bak. Tebrik ediyorum tekrardan. Merhaba. Ben Bekir Oktay. Yani kimdir Bekir Oktay dersen, 2007 yılında ilk uzaktan eğitim video dersini çeken o kocaman insan. Yani kısaca o büyük insan da diyebilirsin bana. Yo yo yo. Yo desen de sıkıntı yok. 2022 KPSS sınavına mı girmek istiyorsun? O zaman senin için hazırlamış olduğum bu videoyu mutlaka izlemelisin. Mutlaka bu güzel çalışmayı görmelisin. Sen de kazanıp buradan gitmelisin. O zaman hazır mısın? Hadi seni bekliyor olacağım. Hangi KPSS kanalında? Sakın geç kalma. Erken gel bence. Ne? Projelerimi anlatayım. Bence bu proje, bence senin için bu yaptıklarım anlatılmaz, yaşanır. Gel de yaşayalım hadi. Hadi bakalım.